Oranları verilmiş. Hemen isimlendirebiliriz. dört, altı, on iki. Bunun alanı dört x olsun. Şununki altı x, bununki de on iki x. Toplamları yüz kırk santimetreden, santimetre kareden küçük olacak. Yani dört x artı altı x artı on iki x küçük yüz kırk. Toplayalım. on, yirmi iki x küçük yüz kırk. Şimdi bu burada kalsın, bir de ne aradığımıza bakalım. Şöyle diyor, en büyük şeklin alanı en çok ne kadardır? on iki x'i bulmaya çalışıyoruz. Hedefimizde olan şey bu. En büyük olan on iki x çünkü. Burada on iki x'i oluşturmaya çalışacağız. Ne olduğunu bulmak istiyorsak bunu yapmalıyız. Şimdi e, on bire bölünmüyor. ikiye bölünebilir. Ya da şunu mecburen böleceğiz. Diğerini başka türlü on bir, diğeri on iki gelecek. Bulma şansımız yok. yirmi ikiye bölüyorum. Şöyle. Eğer şunu bulabilseydik, herhangi bir şekilde üç x'i ya da dört x'i bulabilseydik. Mesela üç x bulunsaydı burada dört ile çarpacaktık. dört ile çarpardık, diğerini elde ederdik. Ama şu an bulamıyoruz tabii. yirmi ikiye böleriz. Şunlar gidiyor. Bu durumda şuna dönüşecek. X küçük yüz kırk bölü yirmi iki. Şimdi bunu düzenleyebiliriz ama hemen şuna dönelim biz. Aradığımız şey on iki x. Burada şunu yapabiliriz. Bizim x'imiz yüz kırk e, bölü yirmi ikiden küçük. Bunu yazıyorum ya da şöyle yeniden yazalım. X küçüktür yüz kırk bölü yirmi iki. Amacımız on iki x'i bulmak olduğu için bunu on iki ile çarpıyorum şöyle. on iki ile. Bu durumda on iki x küçüktür. Şurası yüz kırk bölü yirmi iki çarpı on iki. Artık bunu hesaplamaya çalışacağız. Tabii tam gelmeyecek muhtemelen. ikiye bölüyorum. Şurası on bir. ikiye bölünce altı. Artık bu ikisini çarpıp on bire böleceğiz. Çünkü sadeleşmiyor. Şunları çarparsak on iki x küçük olacak. E, altı kere dört yirmi dört. iki var elde. bir kere altı sekiz, sıfır, sekiz yüz kırk bölü on bir. Tam bölünmeyecek. Artık yan tarafta bölelim. sekiz yüz kırk bölü on bir. yedi kez var. yetmiş yedi yapar. Şöyle. Çıkaralım üç. yedi kalacak. yetmişte altı kez var. altmış altı. Çıkaralım. dört var. Artık ondalıklı bölmeye devam edeceğiz. Şurası kırk. Burada da üç olur. Devamı önemli değil zaten. Buradan şunu yazabiliriz. on iki x küçük yetmiş altı nokta üç. yetmiş altı nokta üçten küçük olduğuna göre bizim on iki x'imiz en çok yetmiş altı olur.
Şimdi şıklardan en çok kaç santimetre karedir? Evet, öyle düşünülebilir. Öyle düşünebiliriz. Başka bir durum yoksa.